Great. Thank you so much for the good question. I'll answer in Turkish, just so it will be a bit more eclectic, and because we're in Turkey. Teknolojiye girmeden çok hızlı bir şekilde küresel değer zincirlerinden neden ibaret olduğundan bir ifade, neden ibaret olduklarından ifade etmek isterim. Günün sonunda olay hizmet ve ürünleri en iyi şekilde üretmek ve yaratmak ve bunun için gereken tüm aktiviteleri analiz ederek en etkin iş modelini aslında şekillendirmek ve uçtan uca bir seamless deneyim sağlamak. Yani kullanıcı deneyimi de var burada, çalışan deneyimi de var burada. Holistik bir dönüşüm var aslında burada. Ve günün sonunda mesele verimlilik, mesele kalite, mesele fiyat optimizasyonu. Ve rekabet öncülüğü tabii ki de. Değer yaratmak ve karlılıkla beraber tabii ki de. Şimdi rekabet çok arttı. Olay artık anlamlı markaya dönüşmek. Anlamlı markaya da dönüşmek kolay değil. Müşteri sadakati kolay bir şey değil. Dolayısıyla bu bahsettiğim seamless deneyimler, yani kusursuz deneyimler artık bir must. Ve bunlar için, bu deneyimler için Endüstri 4.0 teknolojileri olmadan, yapay zeka olmadan, algoritmalar olmadan, platformlar olmadan, tekilliğe eriştikçe buna ayak uydurmadan veya öncülük etmeden günün sonunda kısır döngü olur. Şimdi bir örnek vereyim mesela, hani <laughs> reklam olmasın da mesela Uber. Hani günün sonunda Uber ne? Hani bir taksi hizmetinin dijitalleştirilmiş bir uygulaması. Herhangi bir arabası yok, herhangi bir şoförü yok. Ama bununla beraber dünyanın en büyük şirketler haline geldi. Neyi yaptı? Biz eskiden şöyle elimizi kaldırıp taksi arıyorduk. Artık ne yapıyoruz? Mesela Uber gibi uygulamalarla veya BiTaksi gibi uygulamalarla direkt seçiyor. Kaç dakikada geleceğini, şoförün kim olduğunu, notu ne olduğunu, onu notlandırmak, bizim notlanmamız vesaire çok daha iyi bir deneyim sağlıyor. Ve bunlar aslında hepsi hocamın ifade ettiği gibi verilerden, büyük datadan ibaret günün sonunda. Ve burada artık mesele veri yönetimi. Mesele veri kültürü yaratmak aslında. Hangi işi kim yapacak? Yapay zeka mı yapacak, insan mı yapacak? Gerçek zamanlı veri analizi gerekiyor artık. Excel artık pase. Kokpitler, dashboardlar, daha doğru kararlar, hızlı ve çevik bir şekilde, etkin bir şekilde ilerlemek için bunlar artık must, yani gerekli. Şimdi eskiden işte Uber gibi şirketlere teknoloji şirketi derlerdi. Bunlar teknoloji şirketi. Halbuki bu teknoloji şirketleri tüm alanları istila etti. Tüm sektörlere girdi. Sağlıktan enerjiye, mobiliteden eğitime.
Her alanı istila etti. Birkaç örnek vereyim. Facebook mesela masterclass'larla artık eğitim sağlıyor çok ünlü insanlarla beraber. Google enerji sektörüne girdi. Google'un solar sayfasına giriyorsanız, Amerika'da yaşıyorsanız, size bir klikte ışınım değerlerinizi, ne kadar maliyet olacağını, ne kadar amortisman süresi, ne kadar çevreci bir yaklaşım olduğu, ne kadar karbon salınımı ne kadar azalacağını bir klik daha evinize montaja geliyorlar. Enerji sektörünün çözemediği bir şeyi Google gibi bir güya teknoloji aslında veri şirketi çözdü. Apple mesela Stanford Üniversitesi'yle bir algoritma geliştirdi. Kalp krizlerini önlemek için ve bu giyilebilir teknolojilerle, iWatch'larla veya neyse artık takip ediyor bizi ve herhangi bir sıra dışı bir data, yani outlier olduğu zaman evimize ambulans geliyor. Sağlık sektörünün çözemediği bir şey Apple gibi veri şirketi çözdü. Hepimizin aslında veri şirketine dönüşmemiz gerekiyor. Öbür türlü veri sömürgesi olacağız. Bakın Stanford yine bir araştırma yaptı, bir analiz yaptı. Facebook, LinkedIn, Instagram fark etmez. Ömür boyu 300 beğeniye tıkladıysanız algoritma sizi eşinizden, en yakınınızdan daha iyi tanıyor. Artık beğeniye basmaya da gerek yok. Hangi resme ne kadar baktınız, neyi zoom ettiniz, niye zoom ettiniz? Bir kanalda Mercedes'e baktınız, diğer kanalda onun reklamı çekiyor, çıkıyor, çıkıyor, artık kazan kazan oluyor bu şekilde. Dolayısıyla eskiden bakın sömürgeler vardı ama beynimize giremezlerdi. Artık veri sömürgesi olduğumuzda artık beyninize giriyorlar ve artık manipülasyon söz konusu. Herkes bir kısır döngü içerisinde. Dolayısıyla burada iyi niyet gerekiyor. Teknoloji iyi mi kötü mü? Bir drone iyi mi kötü mü? Bir drone epey ağaç dikebilir, epey insan öldürebilir Elon Musk'ın dediği gibi. Olay insanda. Olay insanda ama şu an biz ebeveyn konumunda olsak da pek yakında eş ebeveyn olacağız. Dolayısıyla sorumlu olmamız gerekiyor. Ve vaktimi aştığım için şunu söyleyeceğim. McKinsey şunu diyor. 2030 yılında işlerin yarısı yok olacakmış. Bu demek oluyor ki yeni işler türeyecek. Ve bu demek oluyor ki tekilliğe çok hızlı erişiyoruz. Bu demek oluyor ki hepimizin toplum 5.0'ı savunmamız gerekiyor. Sürdürülebilir sorumlu yapılar, kadına, hayvana, çevreye, ağaca yönelik sistemler, ilham verici sistemler gerekiyor. Teşekkür ediyorum.
Okey. Biz teşekkür ediyoruz. Tal.
Şimdi şöyle bir istatistikle başlamak isterim. 2023 yılında, yani bir yıl içerisinde, hatta artık geldik o yılın içine, bilgisayar beyin gücünü aşacakmış. Hatta 2045'te Forbes diyor ki tüm insanlığın beyin gücünü aşacakmış bilgisayar. Şimdi dünya çok hızlı dönüşüyor. Ona gelmeye çalışıyorum. Hocamızın dediği gibi hele Covid ile beraber eksponansiyel bir dönüşüm söz konusu. Bilginin ikiye katlanması gibi 100 yıldı 1900'lerde. Ondan sonra da 1960'larda 25 yıla düştü. 2015'te 13 ay, bugün bir yıldan az. Bu demek oluyor ki data 12 saat içerisinde pek yakında dönüşüyor. Ama bizim beynimiz lineer düşünüyor. Eksponansiyel düşünmüyor. Geçmiş 5 adımı gelecek 5 adım gibi düşünüyor. Dolayısıyla çok ciddi Bir transformasyon, bir dönüşüm gerekiyor. Ama dijital dönüşüm bana göre yanlış algılanıyor. Teknolojik dönüşümle karıştırılıyor. Teknolojik sadece bir ayağı aslında. Sadece öyle de düşünmek kısır kalıyor. Şimdi aslında dijital dönüşüm, dijital çağa uygun bütünsel sürdürülebilir bir dönüşümden ibaret diye düşünüyorum. Yani burada organizasyonel dönüşüm var, kültürel dönüşüm var, insani dönüşüm var, yeni yetkinlikler, yeni becerikler edinmek için vesaire. Çalışma yöntemleri, süreç yönetimi, insan ve veri yönetim şekli, stratejik yönetim, artık her stratejinin yanında dijital strateji de gerekiyor. Şimdi bir düşünün, şöyle söyleyeyim, dijital dönem çağdan bahsediyorum da, kim son zamanlarda fiziksel gazete okuyor? Kim bankaya bizzat fiziksel olarak gidiyor? Kim şarkılara para veriyor? Spotify gibi subscription'lardan da bahsetmiyorum tabii ki de. Çok hızlı dönüşüyor bütün bunlar. Yuval Harari'yi bilirsiniz. Çok kıymetli bir hoca. Diyor ki bizler 2000 sene önce Kur'an'da, İncil'de yaşayan insanlarla bağdaştırabiliyoruz kendimizi. Evet, farklı zamanlar ama onlar da insan, onlar da siyaset yapardı. Onlar da yerdi, aile kurardı, çocuk bakardı. Ama Yuval Harari diyor ki 40 yıl sonraki insanlar bugünkü insanlarla, yani bizimle kendilerini bağdaştıramayacakmış bile. Dolayısıyla buna yetişmek gerekiyor. Dönüşmek şart. Burada iki etken var, iç ve dış etken. İç etken şirketlerin, organizasyonların, ülkelerin yaşam ömrü. İnsan gibi yaşam ömrü var. Ama şirketlerde gençleşebiliyorlar Apple'da zamanında olduğu gibi. İkincisi dış etken, yani çevre, kontekst, rekabet. S&P 500 şirketlerinin yaşam ömrü 1960'ta, 1958'de 60 yılken 2018'de 15 yıla düştü. Bu da dünyanın en büyük şirketleri. Dolayısıyla dönüşüm şart. Ve burada örnek derken dediğim gibi bütünsel bir dönüşüm yapmak gerekiyor. Şimdi Tesla çok inovatif belki. Ama 3 kuşak sonra inovatif kalır mı? Bunun için bizden bir örnek vereyim. Biz bir VC kurduk. Venture Capital kurduk. Ve böyle şirketlere yatırım yapıyoruz. Ve onlarla sinerjiler kuruyoruz ve iş modellerimizi bazen de dahil edebiliyoruz. Dolayısıyla dışarıdan da inovasyonu içeriye çekmek de gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi bunu söylemekle beraber şu düşünceyle tamamlayacağım. Bence en güzel örnek şu efendim. Tasarım bazlı düşünce. World Economic Forum en önemli geleceğin becerilerinden bahsedip hep bize yön gösteriyor amiral gemi şeklinde. Ve tasarım bazlı düşünce artık en önemli yetkinliklerden. Yani hayal etmeyle beraber, yaratıcılıkla beraber. Bunlar kendiliğinden olmuyor. Deneysellik kendiliğinden olmuyor. Çalışanlar korkuyor, elleri titriyor. Aman kovmasınlar beni.
Nasıl inovasyon çıkacak? Nasıl dönüşecek şirketler? Dolayısıyla burada şöyle tamamlayayım çünkü biliyorum vakit az, konu çok. Önce kültür ve insan, sonra strateji ve teknoloji. Kültür sağlam değilse iyi insan çekemezsiniz. İyi insan da yoksa strateji veya teknoloji ne olursa olsun tökezler. Dolayısıyla burada artık o mekanik departmanlarla ilerlemektense organik, çevik bir yapı içerisinde ilerlemek gerekiyor. Biz de bunu yapıyoruz. Son olarak da şunu da söyleyeceğim. Artık tersine mentorluk da çok önemli. Yani hep koçluk, mentorluk diyoruz ama tersine de çok önemli. Farklı nesiller var. Şirket kültürü içerisinde 3 seviye var. Kabullenmek. Ben taş kırıyorum çünkü aileme bakmam gerekiyor. Hiçbirimize yakışmaz. Bağdaştırmak. Bu benim hoşuma gidiyor. Veya içselleştirmek. Ve o zaman da biz, biz diyoruz ve inanıyoruz ve tutkuyla yaklaşıyoruz ve ruhumuzu satmıyoruz. Buna yol açan misyonlar, buna yol açan çerçeveler gerekiyor. Bizler de bunu yapmaya gayret gösteriyoruz. Teşekkür ediyorum. Yanılma denemeyle zaten bunlar bir şekil alır. Trial and error diyoruz aslında buna. Ve bu deneysellikten, experimentation'dan kastım da bu. Hata yapmaktan çekinmemeye yönelik bir kültür oluşturmak aslında. İnovasyona aslında yol açmak, içselleştirmeye aslında yol açan farklı yöntemler var. Ve günün sonunda hepsi çok güzel bir kelimede paketleniyor. O da çeviklik. Çeviklik derken daha çok yetki, daha fazla yetkilendirme. Olay sadece ödüllendirme değil. Evet, koş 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 bütün yıl, yıl sonu 1,5 maaş al prim. Artık böyle olmuyor. Ödüllendirmenin ötesinde yetkilendirme, inisiyatif verme, içselleştirmeye yol açmak. Dediğim gibi bunlar kendi, mesela bazıları bana diyor niye bizde inovasyon çıkmıyor? Diyorum, çalışanlar her gün aynı yerde, aynı kişinin yanında oturuyor mu? Evet. Yani hani hot desking yoksa, bunun gibi best practice'ler uygulanmıyorsa bunlar kendi kendine olmuyor tabii ki de. Ve bu çeviklik içerisinde daha az orta düzey, daha az bürokrasi, küçük oyuncu olsanız dahi pilot konumunda olabilmek, bu işte purpose driven life dedikleri, yani tutkuyla, amaca yönelik, inanarak. Ama burada başka bir mesele de var. Şimdi milenyaller, yani Y, Z, alfa kuşakları, yani 2000'li yıllarda iş hayatına girmiş kişilerin %79'u diyor ki, pardon 69'u diyor ki %70'i, eğer proje bulmak ve para kazanmak problem olmadığını bilsem ben serbest çalışan freelance, hatta artık solo girişimci diyorlar kendilerine. Çünkü ürün onlar. Bu %70. %79'u, yani %80'i diyor ki ileride kendim için çalışmak istiyorum. Burada neredeyse tüm kuruluşlar sınıfta kaldı. Çünkü gelecek nesiller orada kendilerini uzun vadede görmüyor. Halbuki X kuşağı ve baby boomerlar vesaire öyleydi genel anlamda. İyi bir iş bulayım, ev alayım, ondan sonra da sağlam bir hayat, düzgün bir hayat yaşayayım.
Şuna geliyorum. İki tarafın da dönüşmesi gerekiyor. Mesela öğrencilerim bana bazen geliyor, diyor ki ya ben işimden memnun değilim, ayrılacağım. Hani olabilir, tamam. Niye peki? Çok iyi bir şirkette, ismini söylemeyeyim. Ya etki yaratamıyorum. Ha, okey. Ne kadar oluyor çalışmaya başlayalı orada? 6 ay. Şimdi daha iyi görüyorlar ama tırmanmak gerektiğini de unutuyorlar. Dolayısıyla iki tarafa hitap etmeye çalışıyorum. Bir, şirketlerin burada daha çevik yapılar, daha gençlerin tutunabileceği yapılar şekillendirmeleri gerekiyor. Diğer yandan da gençlerin de azimli, sabırlı olması gerekiyor. Bizlerden daha da zeki olsalar da. Çünkü her şey karşılıklı istifade. Ya bizler günün sonunda anlamlı misyonlar doğrultusunda, güzel takımlarla, çevik çerçeveler içerisinde dijital ekosistemi benimseyerek, öncülüğü hedefleyerek hareket etmeye gayret gösteriyoruz. Ve buradaki en büyük risk günün sonunda hataya kızan. Burada en büyük risk yeni şeylere imkan vermeyen yapılar. Bizler de bu anlamda gitgide çevikleşiyoruz, gitgide daha organik oluyoruz ve yetkilenmeye yönelik hareket ediyoruz. Buradaki bence en büyük risk, risk almamak. Teşekkürler.
Evet.